Yılmaz Vural YouTube kanalına hoş geldiniz. Biz bu hafta yine haftanın enlerini değerlendireceğiz ama onun öncesinde İzmir'de bulunan herkese geçmiş olsun diliyoruz.
Biz de biliyorsun Alaçatı'da uzun süre kaldık ve depremden 2 gün önce nasipmiş İstanbul'a döndük.
İstanbul'a dönmüştüm.
Şu anda Alaçatı'daki evimizde İzmir'deki dostlarımızın bir kısmı orada kalıyorlar. Daha güvenceli buldukları için.
Mucizeler de yaşandı. 65 saat sonra Elif bebek, 91 saat sonra da Ayda bebek enkazdan çıktı.
Ayda bebek, hele onların suratları hiç sanki bir şey olmamışçasına.
Tertemiz, melek gibi değiller mi?
Vallahi. Ne istiyorsun? Yemek.
Köfte, patates.
Köfteyle patates. Yığmışlar ona köfte patatesi.
Evet, evet, evet.
Ay, ama hak etti be. Ha.
Kesinlikle. Çok duyarlı bir halkımız var.
Ama sonradan annesinin maalesef canlı bedeni çıkmadı. Ben bir deprem çocuğuyum. Adapazarlıyım ve çocukluğumdan beri Adapazarı'nda depremi dibine kadar yaşamışlardan bir tanesiyim. Ben mesela 60'lı yıllarda olan bir deprem Adapazarı'nda ben daha çocukken, yani 7-8 yaşlarındayken yine etraf birbirine girdi, caddeler yarıldı, böyle çarptı, böyle yukarılara çıktı, evler yıkıldı, kıyamet koptu. O gün hatırlıyorum, Sakarya Stadı'nda biz altyapıdaydık. Oyun bitti, yanında bir kıraathane vardı. Oraya girdik su içmek için. Derken bir sallanma oldu. Derken hava bir acayipleşti, kırmızı sesler çıkmaya başladı. Hepimiz oradan şeker fabrikasına giden bir demir yolu vardı. Yere yattık, demir yolunu tuttuk. Ve inanır mısın bir böyle 20 metre, 30 metre bu tarafa, bir bu tarafa ve hiç unutamıyorum o günü. Sonra tabii koşa koşa eve geldik, evde bir şey var mı yok mu diye. Ya üzüldüm bir konu var. 99 yılıydı galiba. Japonya'ya gittik. Bir otelde kalıyoruz, çok yüksek bir otel. Yıkılıyor ortalık, deprem oldu. Biz tabii panikteyiz, kimsenin umurunda değil yani. Şu alışmış insanlar ve sürekli sürekli bir sallantı, sürekli bir sallantı.
Depremlere değil mi?
Hem de yani 6, 6,5, 7 şiddetinde falan oluyor depremler. Hiçbir şey olmuyor, sallanıyor, duruyor. Ya kimsede panik yok, kimse kaçışmıyor, bir bina yıkılmıyor.
Yıkılan yok.
Depremde ölünmüyor ki yani. Ölünen binaların çökmesiyle, insanların altında kalmasıyla ölünüyor. Nasıl bir yapılaşmadır bu? Neden buna bir çözüm bulunamıyor? Türkiye'nin Japonya kadar olmasa da bir deprem ülkesi olduğunu biliyoruz. Şimdi İstanbul depremi. Bilim adamları konuşuyor işte 30 yılda bir oluyor, şimdi sıra geldi İstanbul'u olacak oluyor. Ne yapılıyor, nasıl önlemler alınıyor hiç bilemiyorum. Yeniden eğer bu İzmir depremi de kulağımıza küpe olmayacaksa, böyle bir deprem olursa İstanbul'da bu kadar sayıdan çok fazla insana bir şey olur burada. Yani öyle.
Kesinlikle daha fazla.
Yani şimdi bakıyorsunuz Kim denetliyor? Bina yapılmış, adam kolonunu kırmış, genişletmek için oradan boru geçirmiş.
Tabii canım, market yapmış onu.
Yani yapma be kardeşim Allah aşkına ya. Ya koskoca binanın 4'te 3'ü duruyor, 4'te 1'i yıkılıyor. O kolonların kırıldığı kısım çöküyor.
Hı hı.
Buna nasıl çözüm bulacağız? Yani tamamen bir kültür meselesi, tamamen bir yapılaşma meselesi. Devletimiz bu konuda birbirlerine o kadar kötü idare edilmesi mümkün bir miras bırakıyorlar ki, yani futbol takımları gibi. 100 senelik kulüplerin şimdi borcu olmuş 800 milyon euro falan.
Yeni gelen de altından kalkamıyor doğal olarak.
Sen yeni gelen de bunun altından nasıl kalkacak? Ama pes etmek yok. Bu kentsel yapılaşmaya dibine kadar gidelim.
Hı hı.
Bir daha sakın ola ki imar barışı diye bir şey çıkarmayalım. O imar barışıyla çıkardığınız her yerin çökme ihtimali vardı tahmin ediyorum. Çünkü hep ilave ek yapılmış şeyler var. Allah rahmet eylesin ölenlere. İçimiz acıyor tabii. Yani daha da çok içimiz acıyacak. Türkiye'de her olmuş bir depremin sonucunda bunları konuşuyoruz.
Evet.
Diyelim ve bu üzücü konu bir daha inşallah tekrar olmaz.
Yaşanmaz.
İnşallah Elifler, Aydalar bizim için akılda kalıcı, bu işin çözümü olacak şeyler olur, başlangıç olur.
Elif'in o parmağı tuttuğu görseli gördün mü Yılmaz abi?
Oo, nasıl yakalamış o parmağını, o yavrum benim. Çok garip bir durum tabii.
Evet.
Üzülüyor insan ve hepimizin gözlerinden yaşlar geliyor. Duygusal milletiz ama maalesef çok balık hafızası var bizde. Hemen unutuyoruz bir şeyleri ya. Böyle de garip bir durum olur mu? Diyelim ve istersen noktaya koyalım.
Geçelim mi haftanın değerlendirmelerine?
Şimdi gönül istiyor ki bu olaylardan sonra böyle bir program yayınlayalım mı, yayınlamayalım mı? Ben inan onun tereddütünü yaşıyorum. Yani başka bir konu varken bu hafta yapmasak mı Orçun, ne dersin yani bilmiyorum.
Hı. Aynı şekilde.
Konuşalım, hayat devam ediyor hocam.
Hayat,
Konuşalım en azından.
Yani kısa bir değerlendirme yapalım yine.
Yine onları anlatalım.
bu hayat devam ediyor lafı da ben gıcık oluyorum yani.
Değinelim ufakça.
Hayat devam ediyorsa bize ne? Devam ediyorsa diyor yani. Ama patronu ya, çık dışarı, o da hayat
Çık dışarı Orçun. <laughs> Çık dışarı Orçun.
İnsanların moralleri en azından algısını biraz şey yapalım
devam ediyor.
Evet, onu söyle.
yani.
Yani en azından kafaları bu yaptığın yorumlarla ve bizi kanalı izleyenler dağılsın diye.
Ya tamam tabii yani
Hadi Antalyaspor Fenerbahçe ile başlayalım.
Antalyaspor Fenerbahçe. Antalyaspor da aslında Fenerbahçe bir deprem gibi Antalyaspor'un üstüne çöktü.
2-1 bitti maç.
Hakikaten bakıyorum işte Caner 25 orta yapmış, Fenerbahçe 28 şut atmış, ceza sahasında 43 kere olmuş, Antalya bir kere olmuş, o da gol olmuş.
Bizden devam edelim.
İstatistiklerin hepsi hakikaten açık ara Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle geçmiş. Bakıyorsun futbol sever olarak ortaya konan oyuna ama futboluna da iyi oynanmamış. Bir takım tepkisi doğru konulmamış. Hep oyuncu bireyselliğiyle pozisyon bulunmuş. Mesela Caner'in 25 tane kenardan attığı içeriye Ortayı bir bakıyorsunuz oradan Valencia içeri girmiş, bir tek top getirmiş, gol olmuş. Yani orta kelimesi futbol literatüründe aslında böyle bir literatürde laf yok. Orta. Yandan pas demektir bu. Siz bu yandan pas atarken içeri atayım da kim vurursa vursun derseniz 25 tane ortanın 8 tanesi isabetli olmuş. Onlara da olan temas maalesef gol olmamış. Biri direğe çarpmış, biri yana çarpmış falan. Demek ki bir kere bile olsun Valencia gibi içeri girdiğinizde bilerek o topu birine veriyorsanız, bir yandan pas, isabetli bir pas veriyorsanız işte geliyor arkasından Ozan vuruyor, Fenerbahçe'yi öne geçiren golü atıyor. Böyle olmalı. Ben mesela bunu çok takdir etti insanlar. Bu yandan atılan içeri topları, ben de tam aksini söylüyorum. Bir kere gir, adam gibi ver, gol olsun. İçeri at da vurursa vursun mantığıyla atılan toplar maalesef çok sorun haline dönüşebiliyor. O topu rakip aldığı zaman siz tam gol atmaya çalışırken rakip bu sefer sizin kalenize gol atabilecek hale gelebiliyor. Onun için daha bilinçli bir yandan pas gibi hedefe atılacak top olmalı o diye oynamak lazım.
Hı hı.
Onun ötesinde hakikaten şimdi kazanmış bir takım ve bu kadar pozisyon, bu kadar istatistikler lehine olmuş bir takımı da kötü oynuyor diye adlandıramazsınız. Yani bu sefer onun tarafı der ki ya ne diyorsun kardeşim sen ya? Bu kadar goller, bu kadar yan atış, bu kadar işte 2-1'de önde bitirdiğimiz maçta bu takım kötü oynadı deme. Lütfen deme derler adama. O yüzden biz de tabii daha hoşgörülü bakalım ama Fenerbahçe'nin antrenörünün de bu konudan çok mutlu olmadığını ifade eden kelimeleri var.
Hı hı.
Bu kadar pozisyona girersek, atamazsak, işte yediğimiz golde konsantrasyon hatası oldu. Bir kere geldi adam.
Hı hı.
İşte Podolski'ye çok iyi bir top atıldı. Aldı onu ayağı aldı sol tarafına doğru. Sol ayağının dışıyla inanılmaz bilerek bir gol attı adam yani. Dikkatle bakarak ve kaleci neredeyse onun tam tersiyle oynayarak gol attı. Ve dakika 84 Fenerbahçe'nin bu gole verdiği cevabın zamanı. 84. dakika. Varsayın ki daha 6 dakika kalmış. Siz eğer o penaltı olmasaydı da bu golü atamasaydınız, o zaman takımınızın bu kadar istatistiksel başarısını yeniden çok olumlu değerlendirir miydiniz? Değerlendiremeyebilirdiniz. O yüzden Fenerbahçe yine kazandı. Yine oyunsal anlamda eksikler var. Hocasının dediği gibi konsantrasyon eksikliği var. Hocasının dediği gibi girilmiş bir sürü pozisyon 10-11-0 bitmesi gereken bir maç dedi mesela.
Bu maçtan sonra da birinciliğe yükseldi.
Evet ama işin bir realitesi var.
38 hafta sonra ilk defa lider.
Kazanılmış bir 3 puan sizi tuttu. Alanyaspor bir maç eksiğiyle uzun bir aradan sonra tekrar liderlik koltuğuna oturttu.
Hı hı. Liderlik tablosu.
Tebrik ederim Fenerbahçe takımı. Bu ara biraz benim dikkatimi çeken Perotti. Sosa çıktı, Perotti girdi.
Ve Fenerbahçe'nin bu pozisyonda oynayacak çok oyuncusu var. Ferdi var, Pelkas var. Ama sanırım Perotti böyle oynarsa sol tarafın sanırım oynayan oyuncusu konumuna gelebilir. Yani hakikaten iyi bir oyuncu olduğu belli. Dolayısıyla sonradan oyuna katılan Ademi var. Kemal Ademi var mesela. Uzun boyuyla işte takım yüksek topa döndüğünde oyuna girip katkıda bulunması mümkün bir oyuncu. Hemen hemen 2 metre yakın boy var adamda. Fenerbahçe'nin diğer takımlarla kıyasladığımızdaki, sık sık söylüyoruz bunu, üstünlüğü iki tane takım çıkarabilecek kapasitede oyuncu grubu var.
Hı hı.
Ve eğer bu haftaki kiminle oynuyor Fenerbahçe bakalım. Konyaspor'la oynuyor evinde.
Hı hı.
Konyaspor maçını kazanarak milli maç arasına girerse Alanya, çünkü Trabzonspor'la oynayacak diye biliyorum. Doğrudur. Evinde ve Alanya'nın bir Göztepe'yle oynayacağı galiba bir eksik maçı var. Alanya'nın kaybedeceği puan milli maç arasında Fenerbahçe'yi lider olarak bu araya sokar. Bu da çok büyük bir moraldir. İşte çalışma şevki verir. Dolayısıyla bu 15 günlük arada da Fenerbahçe takım olma yolunda hocasının söylediği tüm eksikleri düzeltebilecek bir zaman bulabilir ve ondan sonrasıyla ilgili de diğer takımlar problemleriyle uğraşırken sanırım oldukça büyük bir yol kat edebilir.
Hı hı.
O yüzden tebrik ederiz Fenerbahçe'yi.
Fenerbahçe konusunu kapatmadan Emre'nin bu imza töreni hakkında ne düşünüyorsun Yılmaz abi?
Çok şükür diyorum.
Ali Koç Emre için gerçek bir Mohikan demiş.
Bu kadar niye beklenildi? <laughs> Yani <laughs> savaşçı mı demek istiyor?
Evet evet.
Doğrudur tabii. Emre bir kere oynarken bir savaşçıydı. Sanırım o savaşçı karakteri yapacağı şimdiki görevi sportif direktörlük. O konuda da bu takımın kurulmasına sanırım büyük ölçüde Emre'nin katkısı oldu. Emre'yi de ilk attığı bu adımda kutluyoruz.
Evet, görevinde başarılar diliyoruz.
Umarım başarılar diliyoruz. Sanırım Emre bu kadar beklemesinin nedeni karşılıklı birbirlerine bu konuda başarıp başarmayacağıyla ilgili Ali Koç'la arasında bir süre geçti.
Hı hı.
Koç gördü ki Emre bu işi yapacak. Bu yetkileri vermek doğru olur dedi ve bu yetkileri verdiği için de Emre sanırım anlaştı.
Hı hı.
Çünkü orada iş olsun diye olunmaması gerekiyor.
Hı hı.
Emre'nin başarısı Türkiye'de sportif direktörlüğünde yeniden düşünülmesi, böyle bir iş kolunun da olmasını mümkün kılar hale getirir. Yani Emre, herkesin geleceği sana ait bu konuda düşünen arkadaşlarımızın.
Aslında çok büyük ama.
Tabii ki futbol adına sana başarılar diliyorum. Umarım inşallah senin başarın futbolun başarısı olur.
Galatasaray Ankaragücü.
Şimdi bak bu konuda çok yorum yaparken zorlanıyor. Çünkü Fatih Hoca'nın maç toplantısında sorulan bir soru var. Kazandınız ama O dedi aması ne? Kazandık ya. Kazanmanın aması mı olur dedi. Ama kötü oynadınız. Kötü oynadık, kazanıyoruz. İyi oynarsak daha çok kazanırız galiba dedi. Bunlar güzel cevaplar. Şu açıdan oyuncularını bir teknik direktörün hiçbir zaman toplum önünde eleştirmesi, onları yermesi hiç hoş bir şey olmaz.
Hı hı. Değil mi? Gir soyunma odasına, ne diyorsan de.
Yani geri kapalı kapılar arkasında mecbur değilsin milletin ortada onları eleştirmeye.
Aynen öyle. Niye motivasyonlarını düşüreceksin?
Çünkü eleştiri gir, biz her hafta maç toplantıları yapıyoruz. O toplantılarda takımın uygulaması gereken oyun anlayışı ne kadar yaptı yapmadı aramızda tartışıyoruz.
Hı hı.
Görüntülerle. Hiç orada kaçmak yok. Bak sen bu hatayı yaptın, burada bu oluyor. Orada konuş. Oyuncu o konuşmaya hiçbir şey demez. Ama toplum önünde onu eleştirmeniz onu yaralar. Fatih Hoca bu deneyimde bir teknik adam olduğu için de o verdiği cevaplarla gayet güzel oldu.
Gayet profesyonel davranıyor.
Ama Galatasaray takımı kendi iç dinamiğini toparlamak zorunda. Yani o iç dinamikte bir sıkıntılar var. Antrenör oyuncu ilişkileri, antrenör yönetici ilişkileri anlamında Fatih Hoca'ya daha sabırlı, daha pozitif davranacak ve dolayısıyla işi toparlama imkanı var. Yani hocam takımın iyi takım, iyi oyuncularım var. Türkiye şartlarında bu oyuncu kadrosuyla hedeflerine ulaşabilirsin diye düşünüyorum. O açıdan Galatasaray biraz sabır, biraz Fatih Hoca'nın daha ılımlı bir yaklaşımla olayı toparlayacak ki yapar bunu.
Hı hı.
O da bakıyoruz kimle oynuyor bu hafta? Sivasspor'la. Sivasspor da bu hafta Hatayspor'la berabere kaldı. Rıza Hoca'nın demek çok önemli. Biz bunun üstüne koyarak yapmamız lazım. Biz bu değiliz.
Hı hı.
Yani o da takımından, uygulamasından çok memnun değil. Dolayısıyla Sivas'ta Galatasaray maçıyla bu çıkışı yapmak ve hocasının onlardan beklentilerini iyi bir oyunla sonuçlandırmak isteyecekler. Kolay bir maç olmayacak Galatasaray için ama kazandıkları zaman tekrar o araya moralli girecek ve tekrar işi toparlamak anlamında bir zaman yakalayacaklar diye düşünebiliriz.
Hı hı. Beşiktaş Yeni Malatya'ya geçelim mi?
Şimdi Beşiktaş Yeni Malatya'ya geçelim.
Malatya'ya.
1-0 Yeni Malatya'ya karşı kazandı. Şöyle, Yeni Malatya da çok kötü oynamadı.
Hı hı.
Ama işte Gazel'in yandan bir ortasını Larin çok iyi bir kafasıyla uzanarak sonuçlandırdı ve gol oldu. Ondan sonrasıyla Beşiktaş'ta benim hoşuma giden şu, inanılmaz bir başarma isteği var takımda ve o 3 haftalık, hatta 3 haftayı bir gün geçen 22 günlük bir süreç onların biraz toparlanması anlamına gelmiş. Hele bu hafta oynayacakları maç onlarda kimle oynuyor bakalım. Beşiktaş takımı Gaziantep'le oynuyor. Eğer Gaziantep maçını başarıyla bitirirlerse onlar da milli maç arasına çok moralli girerler ve Beşiktaş üstüne koya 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 gidebilir olur.
Hı hı.
Çünkü bu haftadan sonra hoca da biraz morallendi. O 3 haftalık çalışmanın
Arkasındaki açıklamalarında da o şekildeydi.
3 haftalık çalışmanın onlara bir şey kattığını ifade etti.
Hı hı.
Şu var, bu haftadan sonraki alınacak sonuçlar o milli maç arasıyla birlikte artık takımların o bizim zamana ihtiyacımız var şikayetlenmesinin hiç önemi kalmaz. Alın size bir 15 gün daha. O 15 gün sonra artık 9. haftaya girmiş oluyorsunuz.
Hı
Ve artık sizin hiçbirinizin işte geç transfer yaptık, oyuncular geç geldi. Taktiksel anlamda daha takım yeni olduğu için bunları oluşturamadık. Şikayetleri biter. Yani 9. haftadan sonra Türkiye Ligi artık oturmuş ve en az hatayla oynanan bir lig haline gelmeli. Hocalarım aman bu süreci iyi değerlendirin. Artık bundan sonraki şikayetlerinize hiç kimse kulak asmaz. Onu ben size söyleyeyim. Ve ligin daha 7. haftasında 4 tane hoca görevinden ayrılmış oldu.
4 tane Süper Lig'de ayrı.
Yani bu antrenörlük adına hiç hoş bir şey değil. O yüzden ben kendi meslektaşlarım adına üzülüyorum ve onlara buradan geçmiş olsun diyorum. Onlar değerli insanlar ve değerlerini yine yeni görevlerde yeniden kanıtlamak durumunda olmaları mümkün.
Hı hı. İnşallah yeni görevlerinde, yeni yerlerde. Hı hı.
Maalesef böyle, profesyonellik böyle demek isteyelim.
Şey soracağım sana, Başakşehir Paris Saint-Germain maçına gittiniz.
Sonuç olarak
Nasıldı Başakşehir ve bu hafta Manchester'la oynayacak.
yani
Orada bir puan alabilecek mi?
şunu düşünüyorum.
İlk puanını.
Yani ben Başakşehir maçından sonra da oğullarımla, üç oğlumla birlikte gittik, seyrettik.
Hı hı.
Başakşehir takımı maç oynanıyor. Şimdi tabii önümüzde Neymar var. Benim çocuklar var. Neymar, alo falan, Neymar hop yapıyor.
<laughs> Tabii ki bizim Junior'ın hasta olduğu futbolcu.
Mbappe benim ufaklık gibi.
Hı hı.
Mbappe, Mbappe, how are you falan böyle yapıyor falan.
Atsaydın sahaya.
Çok sempatik insanlar. Tabii ben de bir futbol adamı olarak böyle çok önemli oyuncuların oynayacağı bir maçı seyretmek keyfini yaşamak için orada olduk. Bizim Başakşehir'e baktım, olay ortak. O Mbappe'si, Neymar'ı, sakatlanıp çıktı Neymar. Daha maçın başlarıydı galiba, 10-15 dakika. Dedik tamam, bir eksik de oldu. İşte daha bu güç kaybetti bunlar. Oyuna bakıyorsunuz, ikili mücadeleleri kazanıyoruz, atak yapabiliyoruz. Çok önemli mesela bizim Visca'nın özellikle girdiği ve çok iyi şutlar attı ve hakikaten gol alabilecek şutlardı kaleyi bulsaydı onlar. Ve adamlarla kafa kafaya oyun oynandı yani. Ve o ilk devre şunu hissediyorsun. Ulan PSG diye bir takım bu. Bunlar böyle takım. Öyle bir sunuluyor ki bize bunlar.
Hı hı.
Sanki karşınızda yenilmez bir güç varmış gibi. Yani Başakşehir'in o duyguyla onu hissediyorsunuz dışarıda.
Hı hı.
Giderken gideyim mi gitmeyeyim mi? Çok gidersem savunmayı ihmal mi ederim kuşkusuyla oynandı.
Baskı var üzerlerinde psikolojik olarak.
Ve ikinci devre baktık Başakşehir o birinci devredeki uygulamasında ulan ne çekiniyorsun bundan? Yani hiç çekinilecek bir şey yokmuş meğer diye oynamaya başladı. Ve daha çok pozisyon bulmaya başladı ama iki tane pozisyon var gol yediğimiz.
Daha rahat.
Bizim onlardan daha ciddi pozisyonlarımız olmasına rağmen adam buldu o iki tane pozisyonda değerlendirdi, attı golünü. Ki denilen oyuncu iki golü de o attı. Ve üzüldük tabii yani. Bakıyorsun koşmaysa onlar kadar koşuldu. Taktik disiplinle onlar kadar vardı. Yani eşit şartlarda oynandı. Güçler dengesi anlamında bizden çok çok daha iyi oynayan bir takım değildi. Ve şimdi sanırım Başakşehir bundan sonraki uygulamasında şimdi Manchester United gelecek.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah biz yarın akşam oynanacak bu maç, çarşamba akşamı. Yine ben sağ olsun Kaptan Mahmut Tekdemir bizi misafir ediyor.
Sevgiler ona da eşine de buradan Eda'ya.
Mahmutçum, eşine Eda'ya da selamlar.
Öpüyorum onu kocaman.
Teşekkürler Mahmutçum. Bilmiyorum, Mahmut sakatlığı vardı, bu maçta oynayacak mı oynamayacak mı?
Hı hı.
Bu maçı bu duyguyla oynamazlar diye düşünüyorum. Ya oyna kazanmayı oyna. Saydığım bu prensiplerle oynarsan senin karşında PSG'ymiş bilmem neymiş önemli olmaz. Bu hafta tabii Başakşehir tabii ki Konya gibi bir deplasmandan kazanarak ayrıldı ve iyi oynadı da kazandı.
İçim kapatalım mı? Hı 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 hı.
Hatay-Sivas maçını seyrettim ben. Pazartesi günü oynandı maç.
Hı hı.
Yani ortada bir maç oldu.
Berabere kaldılar.
İki takım da atak yaptı. Yediği goller orta sahadan top geldi, içeri top atıldı. Bir tane gol öyle oldu. Gene Sivas'ın da ona benzer bir attığı bir gol var. Dolayısıyla karşılıklı atak şeklinde ve berabere biten bir maç oldu. İki takım da birer puan aldılar demek lazım.
Hı hı.
Yani kazanamadılar maalesef. Rize Kayseri maçına çok kritik bir maç. Kayseri Spor takımı şu anda sıralamada 17. sırada. Rize Spor takımı bu kazanmayla beraber 11 puan yaptı. Çok önemli bir puan oldu.
Hı hı.
Şimdi 4. takımın da 11 puanı var. Karagümrük takımının.
5. sıraya yükseldi Çaykur Rize.
Biliyorsun ilk 4 takım Avrupa Kupalarında bir temsil hakkı.
Hı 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 hı.
Rize geçen seneki o kötü gidişin ardından böyle bir 7 haftalık bir çıkış içerisinde olduğu için kutluyorum kendilerini.
Toparlanma sürecinde değil mi?
Ama Kayserispor'da bu kayıp bayramın başına iş açtı ve Bayram Bektaş görevden ayrılmak durumunda kaldı.
Gönder.
Ama Kayserispor takımı iyi takım. Yani bakıldığında şu andaki konumu itibariyle 5 puanla, Gençler Birliği de galiba onun 3 puanı var.
7 maçında 6. golünü kaybetmiş.
Kayseri'nin 6 puanı var. Senin memleketinin takımı.
Evet, yani o konuşunca zaten canım sıkılıyor. Ay, o kadar da para var benim memleketimde.
<laughs> Daha bir dikkat çekici bir şey. Gençler Birliği Gaziantep maçı oynandı.
Buradan bir daha başla. Şimdi gençler
1-1 bitti. Bu Gençler Birliği için kötü bir sonuç oldu. Çünkü kazanabilmiş olsa işte 5 puanıyla tabii ki Gaziantep'te yukarılarda 9-8 puan.
9. sırada.
Yani bu Gaziantep'in aldığı önemli bir puan oldu Gençler Birliği'nden. Onu sıkıntıya sokan bir puan oldu bu. Bir de Karagümrük Erzurum maçı var.
Hı hı. 5 gol atmış Erzurum'a.
Karagümrük takımı hakikaten çok iyi bir takım oldu. İyi bir takım, iyi oyunculara sahip, iyi bir takım olma yolunda bayağı adım atıyor.
İlerliyor aynen öyle.
Adım atıyor. Çok farklı bir galibiyet. Yani Erzurum takımı da kötü bir takım değil.
Değil.
Buradan şifaya geçmiş olsun diyelim. Umarım inşallah bundan sonraki oynayacağı nedir o? Erzurum kimle oynuyor? Bakalım bakalım. Erzurum Göztepe ile oynuyor.
Göztepe'yle.
Evinde tabii ki kazanmak zorunda olduğu oynanır tahmin ediyorum.
Bu hafta oynanır mı o maç?
Ama
Hı hı. Depremden dolayı yine.
depremden dolayı yine bir iptal olur mu? Erzurum'da deprem olmadı tabii.
Hı hı.
Yani o yüzden oynanması Mümkün bir maç tahmin ediyorum.
Göztepe için belki. Hı hı.
Duymadık bugüne kadar iptal edildi diye. Kısacası bu hafta böyle bitti. 7. hafta. Milli maç arası büyük ihtimalle, yani çok net şey yapmasam da bu haftadan sonra olacak galiba.
Hı hı.
O yüzden bu hafta takımlar hepsi kazanarak lige girmek, bu tatile girmek istiyorlar ki o dönemde en azından 15 gün moralli çalışıp tekrar eksiklerini giderip 9. haftada farklı bir lig, farklı takımlar olarak yeniden bu mücadeleye devam etmek istiyorlar. Allah hepsinin gönlüne göre versin diyelim.
Amin.
Ve biz onları dilimizin döndüğü kadar eleştirdik, kritik ettik, anlatmaya çalıştık.
Yorum.
Hepinizi öpüyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.